Sohbetimize başlayalım.
Başlayalım bakalım.
Gökhan'cığım yıllar oldu görüşmeyeli.
Evet, değil mi?
Öncelikle evet, yıllarca e, görüşmediğimiz bu zamanlarda neler yaptın? İlk önce senin e, özel hayatına başlamak isterim ben. <laughs> Ya ama ben burada tek başıma kaldım ya. Gök Gökhan mesela cevap vermek istemese buradakiler beni öldürür biliyorsunuz. <laughs>
Ya e, özel hayat derken adı üstünde özel yani bu.
Söylemem diyorsun.
Özel, evet. Gayet özel.
Bak şimdi. Gelen bir tane mesajı okuyacağım size. Ve e, ne kadar zor durumda olduğumu bilmenizi istiyorum. Bak, Hilal Tuna, Ece abla, Gökhan programa yeni geldi. Ama inşallah yeniden gelmesi için ikna edebilirsin. Başarılarınızın devam dilerim. Hilal Tuna, ben böyle olurum artık biliyorsun.
Eyvah eyvah.
Bir altı ay daha kampanyalar. Evet, hayatında birisi var mı? Sevgilin var mı?
Şimdi şöyle bir durum var. Ee, bundan iki sene önce ben bir karar aldım. Ee, bu, tamam bunlar çok meşhur şeyler biliyorum.
Özel hayatına ilgili konuşma.
Yani çok klişe de olaylar ama gerçekten zaten konuşmuyordum.
Ha.
Ben yani özel hayatını çok açıklayan bir insan değilim ama hani ilk başlarda bu işe ilk başladığımda böyle birisi bir soru sorunca cevap verme, hani doğal bir insan olarak cevap verme isteği oluşur ya.
Tabii tabii.
Ben de ne bileyim hani o kameraman arkadaşlar da o muhabir arkadaşlar mikrofonu uzatınca gayet saf bir şekilde hani diyordum var yok falan ama hep dediğimin tersi yansıyordu. Hani varsa yok yansıyordu, yoksa var yansıyordu. Ondan sonra
O yüzden canlı yayın ya, ne dersen doğru yansıyacak.
doğru yansır diyorsun. Şu an sevgilim yok ama ümidim var.
Evet. Oo. Ümidim var derken?
Yok, aday anlamında değil, ümidim var yani.
He. Aday hiç yok mu?
Var.
<laughs>
Var.
Var mı?
Va e, yok, pardon.
Bir dakika var, çok önemli bir cevap veriyor, kaçırıyorsunuz.
Pardon, pardon. Yok yok, şöyle söyleyeyim. Aday yok ama aday adayı var.
Aday adayı.
Evet.
Türkiye'de mi? Türkiye'de mi, yurt dışında mı?
Yurt dışında.
Çünkü sen yurt dışında da yaşıyorsun.
Yurt dışında.
Yurt dışında.
Evet.
Dünyaca ünlü bir kadın mı?
E, yok, kendi çapında bir kız.
Kaç, kaç yaşında?
Kendi çapında.
Türk mü?
Bak yine yavaştan yavaştan girmeye başladım.
Merak ediyorum ya.
yirmi üç yaşında.
yirmi üç yaşında.
Evet.
Ee, peki şey, gurbetçi mi? Yani orada okuyor mu?
Hayır, hayır, hayır. Orada okuyor, çalışıyor aynı zamanda. Ben de çok saygı duyuyorum ama bu ilişki değil yani. Benim arkadaşım.
Aday ama yani.
Hayır, aday adayı.
Demek ki bir hoşlanma var.
E var tabii canım.
Peki Almanya'da mı?